Bayrak ve ortak değerler diye bir e, başlığımız var. Biraz şöyle e, hem kendi hafızalarımızı hem de sizlerin hafızalarını, sizlerin vesilesiyle e, Çanakkale'nin, Türkiye'nin hafızasını e, bir değerlendirelim tekrar. Uşak Üniversitesi'nde şaşırtan olay. İHA e, başlık atmış. Hadise şu. Niye Milliyetçi Hareket Partisi? Aslında buna cevap alıyoruz burada. Şimdi Sayın Rektör e, Sait e, Bey dekana talimat veriyor. Şikayet üzerine e, Fen Edebiyat Fakültesi'ndeki Türk bayrağı Rektör Bey'in talimatıyla dekan tarafından resmi kamu görevlilerince indiriliyor kantinden. Ve bunun için e, Milliyetçi Hareket Partisi. Bu gerçekten canımızı acıtıyor. Daha önce benzer uygulamaları evet gördü Türk insanı. Nerede gördü? Mersin'de Türk bayrağı yakıldı. Adana'da Türk bayrağı yakıldı. Hatta e, ikinci Taktik Hava Kuvvet Komutanlığı'nda bayrak e, P K K'lılarca indirildi. Bunlar elbette canımızı acıttı ama e, makam arabasında Türk bayrağı taşıyan ve Cumhurbaşkanı'nca atanmış bir rektörün talimatıyla bir yerden Türk bayrağının indirilmesi hepsinden fazla canımızı acıttı. Diyorum, birinci başlığı bu şekilde özetlemiş oluyorum. Diğer bir konu da şöyle yine hafızalarımızı tazeleyelim. Şu an Sayın Cumhurbaşkanı olan dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan. Evet, Sayın demek çok iç, içimizden gelmiyor ama Sayın e, o dönemin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan. Niye Sayın demek içimizden gelmiyor onu da arz edeceğim şimdi. Biliyorsunuz Avustralya'da bir yerel radyo ile yaptığı mülakatta aynen şu ifadeleri kullanıyor. E, şehide kelle ve bize göre İmralı canisi ve bebek katili olan Abdullah Öcalan'a da sayın ifadelerini kullanıyor. yirmi şehit ailesi adına Kemal Kerinçsiz'in açtığı davayla da üç kuruşluk cezaya çarptırılıyor. Ceza Yargıtay üçüncü Hukuk Dairesi tarafından da onanıyor. Yani bize göre üç kuruşluk ceza hakikaten anlamlıdır. Çünkü dilimizde, literatürümüze girmiş bir üç kuruşluk ifadesi vardır. Çok detay vermeyeceğim. Takdirlerinize sunuyorum bunu. Bir diğer konu da yakın zamanda idrak ettik. Biliyorsunuz on sekiz Mart yirmi dört Nisan'a ertelendi. Gerekçesi de yirmi dört ve yirmi beş Nisan'ın birleştirilmesiydi herhalde ama bence e, gerçek ambalaj edilen fikir e, sözde Ermeni soykırımının ki yakın zamanda biliyorsunuz fotoğraf sergisiyle bunu yalanladık. E, ne acıdır ki yetmiş üçe kadar bununla ilgili maalesef hiçbir e, üniversitemizde ciddi bir çalışma yapılmamış. E, bu vesileyle tabii e, yetmiş üçte başlayıp seksen dörde kadar devam eden diplomatlarımıza karşı e, canice yapılan cinayetleri de huzurunuzda bir kez daha bir diplomatımızı kaybettik o dönemde biliyorsunuz. Bir kez daha kınıyoruz. E, Sarkisyan on sekiz Mart törenlerine bir mektupla davet ediliyor. Peki bu Sarkisyan nasıl, ne menen bir adam? Aynen kendi ifadesinden aktarıyorum size. Rus televizyonu birinci kanalda Pozner'in konu olan Sarkisyan aynen şu ifadeleri kullanıyor. Sovyetlerin yıkılmasından üzüntü duyuyor musunuz? Cevaben diyor ki yeni kurulmuş ve büyük trajediler yaşanmış Ermenistan'ın Sovyetler Birliği döneminde ancak kendine gelebildiğini ifade eden Sarkisyan kısa sürede birlik içinde önemli bir ülke haline geldiklerinin altını çizdi. Burası çok can alıcı. Ermeni lider Sovyetler Birliği Dışişleri Bakanı'nın Türkiye'yi ziyaret ettiğinde Atatürk'ün mozolesine çelenk koyması bize acı veriyordu diyor. Çünkü o çelenk Ermenistan'ı da temsil ediyordu. Biz de cevaben aynen şöyle diyoruz kendisine. Türk düşmanı Ermenistan Devlet Başkanı Sarkisyan'ın Çanakkale'ye davet edilmesi de Türk milletine acı vermiştir. Sayın Cumhurbaşkanı sadece bir siyasi düşünceyi değil, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ve onun asli unsuru olan Türk milletini temsil ettiğini unutmuştur. Evet, bir diğer başlık da hala anlamakta e, zorluk çektiğimiz ve Türk insanına akıl tutulması yaşatan on yedi yirmi beş Aralık süreci. Çok enteresandır. Bir gazetenin attığı başlık aynen şöyle. Yolsuzluk operasyonunda ele geçirilen <clears throat> ve şüphelilerin polis koydu diye savunduğu paralar iade edildi. Şimdi çok enteresan. Yani bir iddia ortaya atıyorsunuz. Diyorsunuz ki bizim suçumuz yok. Biz masumuz. Parayı polis koydu. Ancak her ne hikmetse bu para yargılama sona erdikten sonra bize göre hala bir muammadır ve şaibedir. Yargılama sona erdikten sonra polisin koyduğu iddia edilen para Rıza Zarrab'a ki bir milyon T L, sekiz yüz bin euro, altmış bin dolar ve iki kilo külçe altın. Bundan oluşan faiz de elli beş bin lira. Hepimizin verdiği vergilerle bu vatandaşlara polisin koyduğu iddia edilen para faiziyle birlikte iade ediliyor. Yine Barış Güler, dönemin İçişleri Bakanı Muammer Güler'in oğlu Barış Güler, İddia yine aynı, parayı polis koydu. Para aynıyla kendisine iade ediliyor. Üstelik de yirmi bin lira faiziyle birlikte. Bunu da yine takdirlerinize sunuyorum. Şimdi biraz ekonomiden bahsedelim istiyorum. Ee, kendi ifadeleri aynen söyleyelim. Ne diyor? Adalet ve Kalkınma Partisi'nin resmi sitesi elli nokta beş milyar dolarlık özelleştirme geliri elde edildi. Cumhuriyet tarihi boyunca elde edilen özelleştirme gelirlerinin yüzde seksen altı nokta yirmi beşi Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde elde edilmiştir. Güzel. Tamam, buraya kadar sıkıntı yok. Peki yasaya göre özelleştirilme geliri hazinenin iç ve dış borç ödemelerinde kullanılmak üzere hazine hesaplarına intikal ettirilmek zorunda. Haziran iki bin üç iki bin on üç itibariyle iç ve dış, dış borç ödemelerinde kullanılmak üzere otuz dokuz nokta sekiz milyar dolar hazineye aktarılmış. Ancak Bu borcu azaltması gerekirken iki bin iki sonu itibariyle kamu sektörü iç ve dış borç stoku yüz doksan bir nokta bir milyar dolar iken iki bin on üçte Temmuz sonu itibariyle bu borç iki yüz doksan nokta yedi milyar dolar. Bunu da bizim aklımız almıyor. Yani, e, devletin kasasına para giriyor. E, gözle görülen duble yolların dışında doğru düzgün istihdama yönelik bir yatırım yok. Borcun azalması gerekirken yüz milyar dolar borç stoğunda bir artış var. Bu da enteresan. Bunu da sizin vesilenizle sormak istiyoruz. Diğer bir konu işsizlik. Hakikaten, e, yakın döneme kadar görülmemiş. Hatta A K P'nin iddiasıyla doksan dokuzda, e, doksan dokuz iki bin iki yılları arasında çok ciddi, e, çöküş yaşayan, e, bir ülke ekonomisi vardı ya, öyle iddiaları vardı ya. sekiz nokta yedi idi arkadaşlar işsizlik o dönemde. Şu anda ülkeyi iyi, iyi idare ettiklerini söyleyen A K P'nin bu karanlık on üç yılının sonunda TÜİK rakamlarıdır bunlar. Şu anda resmi işsizlik oranı on bir nokta üç. Kriz dönemlerinde bile yaşanmayan bir işsizlik var. Tabi bunu şey yapabiliriz. Tarım sektöründe, e, bir de hatta yani geniş tanımlı işsizliği dahil edersek, yani kısa zamanlı, tam zamanlı işten bahsetmiyorum. Kısa zamanlı çalışmaları da dahil edersek bu on sekiz nokta beşe çıkıyor işsizlik oranı. Çok enteresan. Tabi burada bir not daha almışım. Mesela açılım görüşmelerinde, e, Türkiye Cumhuriyeti adı dev-, Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına, e, protokolde imzası bulunan ve açıklama yapan Yalçın Akdoğan'a da bu Dolmabahçe protokolünde sadece, e, Türk milletine üst başlıklar halinde bildirilen on maddenin içinin nasıl doldurulacağı ve kapalı kapılar ardında, e, değerlendirilen detayları da, e, bu milletin bir mensubu olarak öğrenmek istiyoruz. Bunu da yine sizin, e, yardımlarınızla aktarmış olalım. Şimdi sosyal yardımlar. Biz, e, yaklaşık iki aydır sahadayız. Sık sık karşılaştığımız bir soru. Onun için notlarımın arasına almışım. Çok enteresan. Vatandaş zannediyor ki sosyal devlet ilkesi adı altında, e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yaptığı bu sosyal yardımlar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi kesesinden yapılan yardımlar. Şimdi kısa kısa notlar halinde size arz edeceğim. Gebelik için otuz lira, lohusalık yetmiş, hastane doğumunda bir seferlik yetmiş, çocuk için sağlık aylık otuz, ilkokul otuz, ortaokul kırk beş, üniversite aylık iki yüz, hatta geri ödemesiz on iki bin, askere giderse aileye iki yüz elli, gıda iki yüz yetmiş dört, yakacak her kış için beş yüz kilo kömür, barınma başvuruya göre üç yüz on yedi, evde altmış beş yaş üstü yaşlı birey varsa aylık yüz otuz, eşi vefat etmişse, e, hanımlara aylık iki yüz elli, <clears throat> engelli varsa engelliye aylık iki yüz altmış bir, engelli on sekiz yaş altıysa yani reşit değilse yakınına aylık iki yüz altmış bir ve toplam sosyal yardımlar yirmi milyar dolar. Sık sık vatandaşlar soruyor. Yani böyle bir kaygıları var demek ki. Böyle bir algı oluşturulmuş.
Şimdi söz konusu yardımlar sosyal devlet ilkesi, e, sosyal devlet ilkesi gereğidir. Öncelikle bunun bilinmesini istiyoruz. Ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendi kesesinden değil, e, kıymetli vatandaşların ödediği vergilerden ve kamu gelirlerinden devletçe yapılmaktadır. M H P iktidarında söz konusu yardımlar arttırılarak devam edecektir. Bunu özellikle sizin vesilenizle yine kıymetli Çanakkale'lere ve kamuoyuna e, iletilmesini istiyoruz.